Merhaba. İyi akşamlar herkese. Bu videoyu Antalya Demre'den çekiyorum. Ee, yüzümdeki lekelerden dolayı e, hocamdan aldım. Çok memnun kaldım. Birkaç kişi arkadaşıma da tavsiye etmiştim burada. Onların da yüzündeki lekeler gitti. E, lazer uygulaması yaptım. Yüzüm losyon uygulaması yaptırdım. E, dermapen yaptırdım ama hiçbir sonuç alamadım. Ama hocamı e, TikTok'tan e, tanıştım. Sağ olsun o da bana yardımcı oldu. Bu ürünlerimi gönderdi. Gerçekten yani muhteşem. Herkesin almasını tavsiye ederim. Ve devamını da almayı da düşünüyorum yani. Sürekli kullanmayı düşünüyorum. Yüzümde yumuşaklık, sabunum bitti ama e, kızım da kullandı sabunu. E, yani diyeceğim hiçbir şey yok. Herkese tavsiye ederim. Yani muhteşem ürünler. Hocamın ellerine, kollarına sağlık. Herkese hayırlı akşamlar dilerim.